Galatasaray geride bıraktığımız sezonun başında Norwich on sekiz milyon euro ödeyerek Gabriel Sara'yı kadrosuna katmıştı. Brezilyalı orta saha oyuncusu, lige damga vuran isimler arasındaydı. İlk sezonunda hem lig şampiyonluğu hem de Türkiye Kupası sevinci yaşadı. Geri adım yok. Yirmi altı yaşındaki Brezilyalı yıldızın performansı doğal olarak Avrupa ekiplerinin de ilgisini çekti. Aralarında Manchester United ve Aston Villa gibi takımların da bulunduğu bazı İngiliz kulüpleri, onun için harekete geçti. Fakat Galatasaray yönetimi para konusunda kesinlikle geri adım atmıyor. Elleri rahat Sara'dan özellikle Şampiyonlar Ligi'nde beklentiler büyük. Bu sebeple de kırk milyon euronun altındaki hiçbir rakam değerlendirmeye alınmayacak. Oyuncunun Galatasaray'la otuz Haziran iki bin yirmi dokuz tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Yani yönetimin eli sözleşme süresi bakımından da son derece rahat.